Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Granny Çorumlu modu indirdim. Bir şekilde başardık. Neyse oyuna bir geçelim. Merak edenler. Normal. Şu an hiç oynamadım çünkü yeni indirdim arkadaşlar. Arkadaşlar size bir bilgi gönderirim de neyse. İndirme bilgisi. Gün bir. Bak arkadaşlar, Türkçe, Türkçe, Türkçe. Ama azıcık korkabilirim. Yani durmadık yerde çıkıyor. Hemen arkadaşlar. Şunu alayım, bir bug'ımızı yapalım. Müzik Jarkey. Tamam. Çok iyi. Bunu aldım, kaç. Ses yaptım.
Yakaladım seni.
Ya yakaladın ama ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, şu an sessiz olmam gerek. Yakaladım seni. Oğlum bak. Tövbe tövbe. Neyse başlayalım. Ya bazen keseceğim de çok uzun olmasın video. Evet arkadaşlar. Yakaladım seni. Anan. Geliyor aşağıda. Allah belanı versin. Kaç. Bunu öldüreyim mi lan? Kıyamam lan, öldürmeyeyim. Öldürmeyeyim, öldürmeyeyim. Ama eğer lazım olursa beni çok sinir ederse bu. Bu beni çok sinir ederse. Arkadaşlar arabayla kaçacağız. Weapon koy. Weapon koy. Arabadan kaçacağız ilk önce. Bir şunu bir götüreyim şuraya. Tamam. Al bunu. Moruk gir arabaya. Durun arkadaşlar. Oğlum bu ne ya? Rahatsız etmeyi aç. Tamam. Hadi hadi. Hadi lan.
Neredesin?
Neredesin? Buradayım. Götü boklu. Ananı, ananı. Gir.
Götü boklu buradayım. Burada. Neyse. Kapatalım. Tamam. Ölsün orada bir. Neyse, yakalanıyorum şimdi. Yani eğer lazım olan şeyler varsa. Anana! Evet, bir dakika sonra vefat etti arkadaşlar bize. O da bize yani. Anana. Sus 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 sus. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunu al. Koş şunu. Hızlı hızlı. Hızlı yapalım oğlum bu işi ya. Allah! Buraya mı geliyor? Oğlum o öldüydü ya. Ne gelecek? Bunu al. Gir şunu. Kaç. Arkadaşlar nereydi? Ha? Oğlum ne oluyor? Evet arkadaşlar. Sapa gel. Bu çıktı. Ne bileyim oğlum, işe yarar mı? Anam! Geliyor geliyor! Lan buraya gel!
Patlıcan yaptım, yiyecek mi?
Yemeyeceğim. Buraya geliyor. Arkadaşlar çok ses yapmayacağım, çok bağırmayacağım. Yani bağırmadım da öyle söyleyebilirim. Tabii ki. Ya bir git abiciğim. Gir şuraya kaç. Gir şuraya kaç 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 kaç. Arkadaşlar şu an kitabı bulamadık. Kitabı bulsak çok iyi olur. Örümceğin yanına gidecek Recep İvedik çıkacak Recep İvedik. Anam. Kaç. Aman karamanım mağaram. Şu bebeğe de bir şey yapsınlar ya. Neydi o? Bak. Bak. Beni duyabiliyormuş. Bak Granny senin ben ta.
Evet arkadaşlar. Oo, buraya da bir güzellik yapmışlar lan. Buranın içi bok gibi ya. Şuranın. Şimdi ne güzel çim yapmışlar. Bu oyunu normal bir şekilde yapan, yani Türkçe modunu diyorum. Adam gibi yap. Aa. Şeyden kaçıyorum arabadan. Oğlum tek patloç key kaldı lan. Tek patloç key kaldı lan. Onu da şey. Ne? Neyse. Bak bunu bulduk. Şunu bulduk. Şu elimdeki uzun şey var. Patloç key değilmiş lan. Ya ben normal Granny oynuyorum ya işte. Bak bu neymiş? Patloç key diyor. Bana ne lan pat... Aa bu bak bu. Buraya şimdi. Kaç kaç kaç. Buraya gelmez. Daha hiçbir yere gidemedik. Gitsek. Ya! Kaç kaç! Aldık tamam. Ya bir git lan. Melon ki. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Bak inşallah patloç çıkar. İnşallah. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Master Key. Ya senin ben. Neyse. Sıkıntı yok hacı. Şu an iyiyiz. Hiç bağırmadım. Hiç bağırmadım. Şu anlık iyiyiz. Hiç bağırmadım. Ah, kitap buradaymış, adamsın. Adamsın. <clears throat> Bu neydi lan? Özdemir miydi? Mehmet mi? Ya kes lan! Neyse. Oğlum bir çık. Kur'an-ı Kerim var. Cezaevi mi lan bu? Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Recep. Ne lan bu? Bir aman! Video uzuyor video. Kesip kesip yap. Aa tamam. Tamam burada. Oğlum bir çık. Tamam aldık. Aldık aldık. Bunu şimdi buraya at. Yes! Arkadaşlar bunun bir bug'ını balına varım. Bak şu bak ben atlasam bile ayağım kırılmaz. Bu ne dayı? Bu ne?
Gazı bulduk galiba, değil mi? Yok, gazı bulmadık. Gazı bulmadık.
Saklambaç oynamak ister misin?
Ablacığım saklambaç oynamak istemiyorum. İstemiyorum artık, başımdan git ya. Şunu kapat. Bembeyaz ya. Tamam. Gelsin acı buraya. Gelsin buraya. Enes Batur niye yaptılar? Emirhan Kur yapacaklar arkadaşlar. Gelecek misin? Asıl saklambaç oynamak istemiyorum. Kaçmak istiyorum lan. Hadi baksın. Tövbe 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 tövbe. Yardır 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 yardır. At şuraya. Oğlum bu ölmedi mi? Ne oldu? Ya kırdı ya. Aha Recep İvedik. Bak burası uzar. Ben burada bekleyeceğim. Burası uzadığı için size çok göstermeyeceğim. Lan hadi lan. Aradan 10 dakika geçti hadi. Yes. Kaçıncı gündü? 2 mi? Hadi. Ne oluyor lan? Savaş alanına mı geldi? Ya! Kaçıncı gün? Küdün, gün, gün. Şunu bana ver. Şunu bana ver. Nereden geliyor?
Saklambaç oynamak ister misin?
Lan! Kaç! Tamam kaç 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 kaç. Al bunu. Bunu al kaç!
Tamam. Sıkıntı yok hacı. Sıkıntı yok. Bu ne? Ne verdi? Hiçbir şey vermez tabii. Hiçbir şey vermez. Hiçbir şey vermesin zaten ya. Buradayım. Aa, bir. Arkadaşlar unutmayalım. Bir. Bak o kutudan patron çıkmaz ama. Ne diyorsun daha? Hani Granny. Granny'nin ben. Kaç? Birdi. Gel.
Selami, bana bir yol ya.
Kaç. Oğlum çok iyi yapmışlar. Oğlum çok iyi yapmışlar. Birdi. La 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 la. Ne? Neyse güzel. Güzel. Güzel güzel. Lan Salami bize bir şey yap. Ne diyorsun lan? La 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 la. Neyse tamam. Lan Salami.
Selami, bana bir yol ya.
Bana bir yoluk yap. Lan attım. Gel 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 gel. Oğlum Recep İvedik de <laughs> örümcek olmuş am. Yani seviyoruz Recep İvedik'i. Ben bunun bug'ını biliyorum.
Selami, bana bir yol ya. Selami, bana bir yol ya.
Ya bir git panik yazıyor. Sonunda gitti. Kaç kaç? Evet. Ele ele ele. Bir dedi. Açtık lan, ne çıktı dedi. Şu şeydi. Neydi neydi? Neyse burası uzun sürer. Arkadaşlar buranın bak şöyle. Hay senin ben. Oğlum biz şunu bir düz yap. Tamam. Tamam. Kaçtım. Kaçtım.
Buraya geliyor, buraya geliyor. Kanka git git. Tamam. Tek gaz kaldı. Yok şu neydi lan? Neydi? Örümceğin yeri oraya gitmedik değil mi? Tek oraya kaldı zaten. Hızlı git, git, git. Kaç. Gaz nerede? Gaz nerede? Gaz nerede? Aha akü. Akü al, akü al, akü al. Aküyü tak, aküyü tak. Tamam, taktık. Tek şu wrench miydi? Yok. Ona bir şey bulduk. Şu ne lan bu? Spar bulduk. Gelme, gelme. Buradayım.
Neredesin?
Buradayım. Çık lan. Bu ne? Burası patlok. Aa, patloyu bulduk. Bir de buraya mı? Yok ya. Arabadan kaçacağız zaten. Ya benzini bir bul ya. Benzin nerede? Tamam, tamam, tek benzin kaldı, benzin kaldı. Benzin kaldı. Arkadaşlar, benzin neredeydi ya? Yorumlara bir yazın ya. Oğlum Yusuf bizden öndeymiş lan. 70 mi 80 100 mü abone? Bakın 29'uz. Bir baktım 30. Bir yattım sabah oldu. 29. Ya bu ne abiciğim? Yani benimle dalga mı geçiyorsunuz? Kaç. Evet. Bug'ımızı yapalım bakayım. Orayı kırsın. Gideceğiz. Gireceğiz hatta, ne gidilmesi. İyi. Bak onu düşünme. Tamam. Gir. Gerizekalı. Bak açıyor açıyor, bak açtı. Gördünüz mü? Kırmızı şey vardı orada. Neyse. Beni görebiliyor musun? Oğlum madem görüyorsa niye çıkarmıyor buradan beni ya? Gerizekalı hayvan.
Ses yapar mı bu? Ses mi arkadaşlar? Sestir lan. Tamam. Bug'ımızı da yaptık. Aa, orada padlock vardı ya. O geçen el, az önceki el miydi? Anam! Ne gülüyorsun lan? Yiğit. Buradayım. Lan! Gel! Gel! Tamam. Tamam. Ya! Bak hiç bağırmadan oynayacağım. Bağırma. Hatta ölmedik lan biz. He, ölmüştük ölmüştük. Bu ikinci gün. Ay senin Bak bu padlock mu? Ya ne geçen eli ya eli ya eli. Neyse. Şey al. Aa, bunu al. Ya al sana. Ver. Oğlum gaz nerede ya? Gaz nerede ya? Gaz nerede? Gaz nerede ya? Burada da mı gaz çıkmaz? Burada da mı kaçıp gaz çıkmaz? Kardeşim susar mısın? Kaç. Granny kusura bakma da yani biz de kaçacağız ya. Yani biz kaçacağız hatta ya. Ne biz de. Kaç. İşte uzuyor ya. Neyse. Dur şuraya. Oo, 21 dakika. Oo. Sanki izleyeceksiniz de. Bana sanki abone olacaksınız. Çok duygulandım arkadaşlar. Bir abone olmayı. Yes! Ya Allah belanı ya. İt. Derse. Şöyle bir azıcık. Evet. Oğlum donuyor ya.
Onu besleyemem. Aa. Gam istiyor diyen var mı? Gam istiyor. Gam istiyor.
Yakaladım seni.
Yakalamış beni. Götü. Boklusu. Yakalamış beni. Oğlum sinekler gitmiş lan. Ahmet sinekler gitmiş. Aa öldü Granny. Granny öldü. Arkadaşlar gaz nerede ya? Bir saattir gaz arıyor. Allah Allah.
Ne yapıyorsun bakayım?
Ya. O tarafa gitti ya. Niye o tarafa gidiyorsun ya? Like atmayı unutmayın bu arada. Buradan kaçacağız ya. Gelin lan. Oğlum bu hamurmuş ya. Ne kuyusu ya. Neyse. Ben iyicene kafayı yemiş. Gitti gitti. Ya burada bari gaz olur ya. Gaz ver hacı.
Kelebi. Ne yapıyorsun bakayım?
Neyse. Arkadaşlar fikrimi değiştirdim. Fikrimi. Şeyden kaçacağım. Şu lağımdan. O yüzden eşya topluyorum. Ya şu benzini bulana kadar ooo! Ne acı bu ya. Anasını oradan gelmesin, buradan gelmesin, buradan gelmesin. Diğeri de şu karganın orada. Patlo. Ya şimdi hepsini teker teker yapacağım mı ya? Arkadaşlar.
Çelebi. Ne yapıyorsun bakayım?
Buradayım. Bunlar hepsi lan. Buradayım. Aç şunu ya. Arkadaşlar lağımdan kaçarken Granny ne yaptın sen, ne diyor ya? Yani bilmiyorum arkadaşlar. O tarafa gideceğim ben zaten. Ben o tarafa gideceğim. Kaç. Arkadaşlar ne lan bu? He. Bu Granny Türkçe modunu indirmek istiyorsanız yorumlara yazın.
Çelebi. Ne yapıyorsun bakayım?
Abi ben indirmek istiyorum diye. Ben de size video atarım. Ya bir sus lan! Arkadaşlar işte video atarım işte. Arkadaşlar.
Seni hiç gözüm tutmadı. Sende sinsilik var. Sende sinsilik var.
Ya git lan! Allah. Bu ne ya? Bu ne? İşte arkadaşlar öyle bir yorumlara atın. Abi ben Granny için
Çelebi. Ne yapıyorsun bakayım?
Ya Allah! Granny ya. Evet arkadaşlar yorumlara yazın. Ben de indirmek istiyorum diye. Yani ben de size indirme şeyini video atayım YouTube'ya. Size indirin. Anladınız mı? Neyse şu an bir sesini kaç.
Evet, bitti arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Oğlum. Ne oluyor lan? Gelsene gelsene. Hadi ben bir kaçayım.
Kopernik. Kopernik.
Senin ben yapacağın işe.
Allah senin en sıcak pizzası, pizzası. Kopernik.
Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Sonra ya ne diyorsun lan? Kaçtım işte. Arkadaşlar, devamı gelecek. Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.